Ayrıca dün NATO ikinci bir 4000 kişilik bir yaşam alanı daha kurabileceklerini söylediler ve sessizliğe bıraktılar. Yani herhangi bir üyeden itiraz olmazsa ikinci bir 4000 kişilik yaşam alanı da arkadaşlarımızla istişare edeceğiz. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanımıza da bilgi arz ettik. İlgili İçişleri Bakanımız ve Çevre ve Şehircilik Bakanımızla istişare ettikten sonra ihtiyaç duyulan yere yine bunlar kurulmuş olacak. Tabii dünyadan mali yardım da önerileri geliyor, teklifleri geliyor. Ülkelerin resmi taahhütleri var. Diğer taraftan o ülkelerde sivil toplum kuruluşlarının ve iş dünyasının kampanyayla Türkiye'ye yardım etmek için özellikle aktarmak istedikleri kaynakları ilgili AFAD'ımızın, Kızılay'ımızın hesap numaralarına yönlendiriyoruz. Ve önümüzdeki süreçte acil olarak BM'nin 3 aylık acil yardım çağrısı çerçevesinde bu toplanacak miktarın nerelere harcanacağını da ilgili kurumlarımızla koordine ediyoruz. Biliyorsunuz bir de Avrupa Birliği Brüksel'de bir konferans düzenlemek istedi. Biz bu arada da Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Dünya Bankası ile önümüzdeki süreçte nerelere ihtiyaç duyacak bunun raporlamasını da yapıyoruz. Strateji Bütçe Başkanlığımız ve Hazine Maliye Bakanlığımızla diğer kurumlarımızla birlikte bu uzun ve orta vadede bu anlamda da atabileceğimiz adımlar. Yurt dışında büyükelçiliklerimizde vatandaşlarımızın ve o ülkelerin vatandaşlarının talebi doğrultusunda hesaplar da açtık. AFAD'ın ve Kızılay'ın hesapları. Burada da özellikle birçok ülkeden kaynak işte aşağı yukarı yani 40 milyon dolar civarında bir kaynak. Birinci sırada Japonya var. Hep şunu söylüyorlar. Bizde deprem oldu, siz geldiniz. Bir de İran-Irak savaşında Tahran'dan bizim vatandaşlarımızı siz kurtardınız. Şimdi sıra bizde diyorlar. Aslında şöyle baktığımız zaman tüm dünya niye yardıma koşuyor? İki sebebi var. Birincisi büyük bir afet, görülmemiş bir afet. Bunun boyutunu herkes görüyor. İkincisi Türkiye bugüne kadar nerede bir afet olduysa ilk koşan ülke olmuştur. Tüm dünyada böyle olmuştur. Dolayısıyla herkes Türkiye'de de bu zor günlerde Türkiye'ye yardım etmek için koşuşturuyor. Tüm bunların koordinasyonunu yapmaya çalışıyoruz. Amacımız nedir? Bir an önce yaraların sarılması, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının karşılanması ve tekrar deprem bölgelerinin ayağa kaldırılması, ihya edilmesi. Bunu da devlet millet olarak hep birlikte yapıyoruz. Tüm gönüllülere de bu vesileyle çok teşekkür ediyoruz. Depremin başından bu yana ayrım yapmaksızın emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve bu dönemde bize her türlü desteği veren, arama kurtarmadan tutun da aynı maddi her türlü desteği veren uluslararası topluma da dostlarımıza da bir kere daha teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.